Ey taşı mücevher, toprağı insan eden Allah'ım! Ey zerreyi güneş, damlayı deniz eden Allah'ım! Manevi mevsim 3 aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Mübarek 3 ayların başladığını haber veren kutlu zaman dilimi Regaip Kandili tüm İslam alemine mübarek olsun. Allah'ım, hakkımızda Recep ve Şaban'ı mübarek kıl ve bizi Ramazan'a ulaştır. Ey karşılıksız bolca veren, sonu gelmeyen bağışların sahibi olan Rabbim, bu mübarek cuma gecesinde, şu Recep'in ilk cuma gecesi olan meleklerin regaib gecesinde yüce dergahına geldik. Dergah-ı izzetine ellerimizi açtık. Efendimiz hürmetine, sevgili ayın Recep-i Şerif hürmetine, ilahi feyzine, ilahi affına, ilahi rızana nail eyle. Abid, zahid, salih ve sevdiğin kulların arasına kaydeyle. Dünya ve ahiret sıkıntılarından halas eyle. Günahlarımızı af ve mağfiret eyle. Tövbelerimizi kabul eyle Allah'ım. Ömrümüzün kalanını giden kısmından hayırlı eyle. Bize, sevdiklerimize ve sevenlerimize dünyada ve ahirette hayırlar ve güzellikler ver. Vereceğin her hayra, her iyiliğe ve güzelliğe muhtacız. Bidatların, sapkınlıkların ve haramların çoğaldığı ve moda olduğu günümüzde bizi, sevdiklerimizi ve evlatlarımızı her tür çirkinlikten ve sapkınlıktan koru. Helal, temiz ve hayırlı olan şeyleri bize sevdir. Çirkin ve haram olan şeylerden uzaklaştır. İslam'ın temizliğiyle maddi ve manevi kirlerden arındır bizi. İnanç, fikir, söz, davranış ve işlerimde samimiyet ve ihlas nasip et. İhlas suresi hürmetine ihlasımı arttır ve beni muhlis kullarından eyle. Enaniyet ve nefsin beni saptırmasından, art niyetli davranmaktan, ihlassızlıktan, ikiyüzlülükten, çıkar ve hırsın davranışlarımı yönlendirmesinden sana sığınırım Allah'ım. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan Regaip Kandilinde bu mübarek gecenin bereketinden, feyzinden istifade eden ve ihlaslı bir şekilde ibadetler yapan kullarından eyle. Dualarımızı peygamberlerin duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle.
Allah'ım, hakkımızda Recep ve Şaban ayını mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır. Amin.